Merhaba. Bugün 29 Aralık 2023. Yani yeni yıla 2 gün kaldı. Ama ben yazın çektiğim bir video editlemeyi yeni <laughs> bitirebildim. Bu seferlik buna 2023 yazına nostaljik bir bakış açısı vlogu diyelim ve 2024'te editleme zamanlamamı geliştirmeyi manifestliyorum. Umarım yine de izlemekten keyif alırsınız. Benim bir de analog bir fotoğraf makinem var. Onun filmlerini vermiştim B&H'e bastırmak için. Bugün onları almaya gideceğim. Şimdi geldim mağazaya. Departman da burası. Filmleri alacağım. Böyle ürünler taşınıyor kasalara. Sonra oradan ödeyip alabiliyorsunuz. Bunun fotoğrafları ve baktım çok güzel çıkmış hepsi. Mutluyum. Şimdi kahve içmeye gidiyorum çünkü keyiflendim. Sanırım şundan alacağım. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel. Şu görüntüsü mükemmel. Birazcık kremasından koyacağım üstüne. Çok başarılı, çok hafif. Sadece yemesi birazcık zor çünkü çok büyük hacmi. Az önce eve geldim. Şimdi birkaç fotoğrafı burada da göstereceğim. Bu mezuniyetten. Böyle aslında çok iyi ayarlayamamışım ışıkları ama çok nostaljik bir havası var. Bu da Los Angeles'a gitmiş. Bu filmi çok uzun zamandır maalesef çıkarttıramamıştım fotoğraflarını. Nereye gitsem yapmıyoruz diyorlardı. İşte bu kamerayı aldığım store çok büyük olduğu için şansım orada denk geldi.
Meslek ya.
Ses yok mu? Ne unuttunuz?
Aa, balon. Diyorum bir şey unuttuk.
Çiçek, Lucky, kek.
Gel Lucky. Pastayı gösterelim.
Bende hediye var. Yani burada pasta var. Gidiyoruz.
Bunda da yani arkadaş vazo olur mu bu kadar uzun yap?
Çok iyi. Sen müzik. Sen gir.
İyi ki varsın, iyi ki Kutlu olsun.
Kaçtı.
Sayı da gel seninkini kutlayalım. Yapacak bir şey yok.
Teşekkürler.
Ay iyi ki geldiniz.
Kutlu.
Doğum günü kızı.
Gerçek bir baskın oldu.
Ne haber tatlım?
İyiyim hayatım. Gerçek bir sürpriz oldu gerçekten.
İyi mutlu yıllar arkadaşım. Sayıdayı bile şaşırttık.
Evet.
Evet.
Al bunu da al.
Bunu da alayım.
<laughs> Sana balon aldık.
Üfle bakalım.
Oley.
Bravo. Hiç beklemiyordum ya.
Ya. Ne olur ne olmaz.
Ya Ege.
Notun gizli.
Not gizli.
Kuzum.
Çok korkuyorum Ekin kesme skill'lerinden.
Çok komik bir kesiş ya.
Bence de bu arada. Sadece videoyu bir dilim keseyim, ondan sonra siz.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Yok yok, doğru yoldayım. Bakın. Bakın gördünüz mü? Mükemmel bir üçgen. Böyle bir şey gördünüz mü?
Dileğim Allah sana hiçbir şey yaptıramayacak bir eş.
İlk
<laughs> Hastayı bile hizmetçiniz kessin inşallah.
Amin.
Bence çok iyi dilek. Bravo.
Bence çok iyi.
Ayrıca kimse yeni tanımıyor leke olmayınca ilk defa bir.
Günaydın. Aslında ben kalkalı 2 saat oluyor ama kamerayı açmak ancak aklıma geldi. Şimdi Ekin'in doğum günü için herkes kahvaltıya gitti ama ben <laughs> çalışıyorum. Ama all is well. Yarın ben de katılacağım kutlamalara. Böyle bir update vermek istedim. Kahvemi aldım Zibetto'dan ve PowerPoint'ler beni bekler.
Evet.
Doğum günü arkadaşım ama bana sürpriz yapmışım aslında. Ekin'in doğum günü.
Çünkü arkadaşım çalışıyor.
Ters sürpriz böyle olur.
Evet, ters, çapraz sürpriz.
Ve saat 12:47. Ben hala çalışıyorum. Öğle arası almadım çünkü bir anda bir sürü projede bir sürü şey yapmam gerekiyor ama her şeyi çözeceğiz. Bu akşam Bob Moses konserine gideceğiz Atilla'yla. Brooklyn Mirage diye bir yerde böyle bir depoyu konser, işte sahnesel bir alana çevirmişler.
Erken dönerseniz sizi kabul ederim.
Şimdi Naya'dan 2 tane salad bowl aldık. Onları yiyeceğiz. Tüm yerleri çok güzel değildi, o yüzden geri dönüş. Dolma bulduk, çok mutluyum.
Dolma eksik çıkmış.
Reklam aldık ilk defa falan <laughs> diyormuş.
Ekin yarış kazandı.
En tehlikeli araba sürüş.
Bunu böyle koyuyorum.
Çeviriyorsun şimdi onu.
Bunu çıkarıyorum şimdi. Daha bir şey yok.
Yok.
<laughs> Ben sanki daha çok... Niye olmuyor ya?
Ver yapayım istiyorsan.
Dur hayır ya.
Hayır, biraz kolaylaştırayım
Yapmak istiyorum.
Bak
Hayır
sonra vereyim.
Atilla açsın sonra sen açmışsın gibi.
yapmak istiyorum ya. Ne?
<laughs>
Hayır ben yapmak istiyorum. Ben takipçilerim şeyde bırakmayacağım. Niye bu kadar zor?
Dur.
Ama patlatırsan çok üzüleceğim.
Evet, bak biraz yukarı çıkardım, görüyor musun? Bak. Bravo.
Bravo! Bravo! Bravo!
Yes be!
Yaptık biz bunu.
Yes! Arkadaşımın 24. doğum günü.
Bravo.
Wow!
Güzelmiş bu arada, alabilirsiniz.
Hadi gelsene. 24.
24. Hep beraber. Anıdır. 24 yaşındayız Ati.
Ben değilim.
Sen değilsin aşkım.
Evet değilim ben.
Ha be kızım, niye bunu göstermiyorsun?
Bu senin evin biliyorsun.
Oh my god. Çok güzel.
You like yours.
Seni gördüm. Az önce bir fail yaşadığını görmediğimi sanmam. Oh my.
Evet.
Ya arkadaşımın güzelliğine bakın ama nazar değdirmeyin.
Nazar değdirmeyin lütfen ya, başımıza gelmeye kalmadı. Ya teşekkür ederim, çok utandım. Thank you.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bunu buraya koyacağım geri. Herkes kendine çok iyi bakıyor.
Hadi görüşürüz.
Saçımı gergin bir at kuyruğu yaptım. Saç uhumsu şeyleriyle de yapıştırdım böyle. Bence dans etmek için güzel bir saç ve de çok sıcak olduğu için hava daha iyi dayanacağını düşünüyorum. Geç çıkması yemeği olarak pizza var. Üstüne arugula koydurmayı çok seviyorum. Ben güzel oluyor, deneyin. Çok inovatif bir fikir, evet. Ekin'in banyosunda outfit check.
Turn to you, my friend. Don't want this time to end. I'll find you here again to let it up, let it up, let it all out. Oh, been heavy now, heavy for so long, time and time again. I'll find you here, my friend. Get There's only so far we can fly.
Evet.
Hayat demek, solda güneş demek.
Güneş demek.
Zıbam.
Ertesi gün oldu. Ekinler Tulum'dan döndü. Şaka. Burada sadece o konseptli bir restoran var.
Yer.
Aynen. Yer var. Plaj gibi yapmışlar. Çok tatlıymış. Biz de çok güzel bir konser gecesinden döndük. Bayağı eğlenceliydi. Sadece son bir saatinde biz bir hava almaya çıktık böyle biraz oturmaya. Sonra geri giremedik bir daha konser alanına. O yüzden <laughs> dedik ki bizden bu kadar dönüyoruz. Sabah 4'e kadar da biz 3'te veda ettik. Şimdi kahvaltıya, sonra Ekin'in doğum günü pikniği var. Sonra da Barbie filmine gideceğiz. O yüzden pembe bir şey bulamadığım için böyle pembe puantiyeli bir elbise giydim. Lady de Ekin'in pastasını aldı ama sürpriz. Ve krakerler aldı piknik için. Bugün Lucky'nin yanında Barbie var. Oya Barbie.
Bayağı da coşuyorsun. Böyledir Barbie kombinleri.
<laughs> Hi Barbie.
Hi Barbie. Burası bana iş teklif etmiş. Ben yok
Çok içiyorsun diye attılar.
<laughs>
İspanyolca konuşuyor gibi davrandım. Konuşmuyordum. Sallıyordum orada. Kadın da dedi ki iş istiyor musun?
Çok gizli. Ay abla seninle ilgili bir şeyler olabilir, bilemeyiz.
Bilemezsin.
İzlemen lazım.
Evet. Bak kamera.
Çiçeklerimizle Ekin'in doğum günü pikniğine doğru ilerliyoruz. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Oya abla bizi yönlendiriyor. Let's go.
Heyecanlandım ya. Lucky nasıl heyecanlanmaz?
Ben bile heyecanlandım.
<laughs> Sen artık ama olgun birisin. Ekin öyle hemen.
Ben çekimdeyim arkadaşlar.
Hali ne ya? Şuraya gibi yap. Hop batırdık. Afiyet olsun.
<laughs> Göster. Kameraya.
Bana da cheers, bana da cheers.
Bu arada bayağı iyi yaptım.
Evet çok iyi.
Ege'yi çek, Oya ablayı çek. Buraya zaten müzik koyacağım.
Yeni Erkoli.
Birazcık şey ya.
Öyle değil ama şey yapıyorlar.
Havadın.
Böyle büyük tuşlar var. Hepsine basınca bir kelime çıkıyor. Mesela işte biri go, biri mom, işte no, yeah.
Ay evet. Ay.
Vitamindir ya.
Burada blueberry yiyor, peynir yiyor.
Benim best friend.
Ne güzel köpek hayatı ya bu.
Bir şarap içmiyor. Ha şimdi çekebilirsin.
Ben kameradayım zaten. <laughs>
Ha öyle mi?
Yeah. Aferin sana.
Blueberry çok faydalı. Yemek yaptığımız zaman için mutlaka blueberry ekletiyorlar.
Gelmek ister misin mutfağa tablomuzda?
İsterim.
Ama gitti.
Gel gel.
Lucky. Aa, bunu yalıyor.
Aha.
Evet, bugüne özel birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Bugün benim doğum günüm değil.
Hadi hayırlısı.
<laughs> Bu bilgiyi size vermek isterim.
Doğum ama günün kutlu olsun arkadaşım.
Bugün benim doğum
Doğum günüm kutlu olsun ya.
Hayır, doğum ama günün.
günüm.
Doğum günüm kutlu olsun. Doğum günümü kutlasana Ate. Doğum günüm.
Bir bar taburesi üstünde.
Telif yedik ya, bu kadar iyi söylenir mi?
Bu kadar iyi söylememem gerekiyordu.
Sen 98'de olduğun için saçma sapan şarkılar biliyorsun. Ben 99'luyum ve bildiğim tek şey...
Şu an boy farkınız çok komik çıkıyor.
Ama boy farkımız değil bu. Yeri de çek o zaman yani.
Benim çevremdeki herkes hep böyle büyüktü benden.
Niye? Bu normal.
Böyle bir yerde yaşlı olmak ilginç bir his. Ben telif yiyoruz bu arada ya.
Burada da Lucky 3 metre farklı yere işeyip sonra burayı kapıyor.
Deniyor ya hayvan ya.
Grubumuzu çok güzel bir özellikle tanıştırdım.
Görüşürüz. Hadi bakalım. Memnun oldum.
Paylaşılabilir albümler. Artık bütün fotoğraflarımızı buraya atacağız.
Teşekkür ederiz herkese geldiği için.
Ve direkt herkes alabilecek.
Rica ederiz.
Şimdi Barbie Movie izlemeye gidiyoruz. Orada çekemeyeceğim çünkü filmi kaydediyorum sanabilirler. Bugün yaklaşık bir ay önce yaptığımız kupalar vardı. Bir tane seramik workshop'una gitmiştik tek seferlik. Sonra kupaları boyamıştık. O yüzden aslında yapılması bir ay sürdü. Çünkü sanırım 2 kez pişirilmesi gerekiyormuş boyalı yapınca killeri. Onları almaya gideceğim. Çok heyecanlıyım. Uzun süredir bekliyordum. Ve bu kitabı bitirdim. Convenience Store Woman Türkçesi. Market Kadın sanırım. <laughs> Bilmiyorum, kitap kulübümüz için sayıda seçmişti. Çok ilginç bir kitaptı. Hep böyle sonuna kadar, çok da spoiler vermek istemiyorum. Spoiler vermeden <laughs> nasıl anlatabilirim?
Böyle daha sanırım hep bir şeyler olan kitaplar okumuşum şu ana kadar. Hani daha olayları izleyen. Kitabın gidişatı ya da anlattığı şeyler sanırım o kadar hareketli gelmedi bana. O yüzden daha da şaşırtıcı oldu nedense benim için. Ama güzel bir kitaptı. Kulüpte, kitap kulübünde tartışmak için çok heyecanlıyım. Ve sonra bitirdikten sonra da bayağı bir yorumlarını okudum internetten. Ama kimse böyle bilmediğim dışında bir şey yazmamış aslında. Ben daha çok böyle bir şeyler bulurum, bir şey öğrenirim diye girmiştim. Ama herkes bildiği şeyler üstünden ya da kitapta anlatılan şeyler. Çok bir teori yok yani kitap üstüne sanırım onu denemeye çalışıyorum. Japonya'da yaşayan bir kadını anlatıyor. Kadının dünyaya anlayışı normal olarak adlandırdığımız insan şeklinde değil. Daha her şey nesnel, duygularını katmadan yaklaşıyor ve onun hayatı yaşayışını okuyoruz aslında. Keiko Furukura. İlginç bir kitap, okumanızı öneririm. Biraz daha aslında herkesin bizim düşündüğümüz gibi düşünmediğini ya da öyle sanıyorum ben en azından. Kendim bir şey düşünüyorsam herkes onu düşünebilir ya da genel olarak hani herkes benim gibi düşünüyor benzer konularda diye düşünüyorum ama aslında öyle değil. Herkesin iç dünyası çok daha karmaşalarla ve başka anlayışlarla dolu. Biraz onu hatırlattı sanırım. Aldım şimdi. Bir kazam var. <laughs> Şu an şey yapmadı. İçine küçük kalp yapmıştım. Bu da Atilla'nınki. <laughs>
Makarna nasıl yiyorum ya?
Çektirmiyor kendini. Eve döndüm. Makarna yaptım kendime. Taze makarna aldım. Bakalım deneyeceğim. Daha önce İtalya'dan almamıştım taze makarna. Kupaları aldım. Şöyle bir şey oldu. Benimki böyle bu arada. Kuzular var üstünde. İçi böyle pembe ve biraz Barbie havasına uygun şu an. İçine kalp var. Ben bunu aslında mavi yapmak istemiştim. Ve şuradan görebileceğiniz üzere çok da profesyonel bir boyama olmadığı için yerler hep mavi. Ama yanlışlıkla ikinci katı sürerken üstünü aslında yeşil boyamışım. O yüzden biraz üzüldüm. Ama güzel hala ve bir tane benim kışlık bir hırkam var. Ona çok benziyor. Yine de mutluyum ve çok tatlı oldu aslında. Beğendim. Bunu da çay içeceğim bu akşam. Atilla'nınki de böyle. O böyle çizikler atmıştı. Oralar hafif üç boyutlu olmuş. Güneş var. O da böyle bir gülen yüz <laughs> yapmaya çalışmış.
Selam. Bugün kitap kulübümüzün ikinci toplantısı var. Bryant Park'ta sushi sipariş edeceğiz ve kitabımızı tartışacağız bir yandan da. Merak ediyorum insanların bu bir önceki klipte açıklamıştım. Biraz ilginç bir kitaptı. Merak ediyorum o yüzden herkesin düşüncesini. Güzel bir cumartesi bizi bekliyor.
<laughs> Bryant Park'ın şeyleri.
<laughs> Postumuz titizdir arkadaşlar.
Yani. Şöyle yapalım, köşeleri de şöyle arkadaşlar. Hiç bu köşeleri de siliyormuşuz. Ben evde silmiyorum. Bryant Park.
İnternette bunun aynısı.
Öncelikle sushi partimize veya ikinci book club'ımıza hoş geldiniz.
Benim sushi'mi unuttukları için ben Whole Foods'tan kendime sushi aldım. Neyse ki bayağı seçenekleri vardı.
Neydi bu takım ya?
Influencerlar iş başında.
Newcastle.
30 Temmuz ne zaman?
Benim çekmem.
Yarın. 30 Temmuz'da şey var.
Böyle bir fotoğraftır bu.
Çok güzel.
Yarın Çok güzel son. Güzel. <laughs>
Gayet mantıklı bu arada.
Bir saat zaman öldürüyorum yolda.
Okuyarak da ölebilirim.
What?
Bu
Şey yapalım.
Kameralara yakalandı bu an.
Gerçekten yani.
Ne oldu?
çok kolay.
Kuş şurada.
Benim okuduğum en kolay İngilizce kitap olabilir.
Ya pardon, bir okuyup gidebilirdim yani.
Bir saat falan okuyabiliyorum toplu
Ayrı ayrı.
Günde bir saat toplam kaç gün mesela?
yollayıp. Ben...
Gerçekte olabilecek bir hikaye anlatıyor ya. Yani böyle net bir sonu yok gibi hani. Son bitmedi, devam ediyor zaten. Böyle sanki bir kesitini görmüşüz gibi birinin hayatının.
Evet.
O yönünü ben sevdim zaten.
Tamamladım yani. Ben belki 90 yaşıma kadar sağlıklı şekilde formumu çözebileceksem benim için bir achievement. Gittiğimde karşılaştığımız şeyle beklediğim Dağıttım her yere.
Yok ya.
Helal olsun.
Helal olsun. Kitapta sizin değil aklınıza ben basıyorum.
Evet sen basıyorsun.
Survivor müziği verin.
Atilla, bu senin görevinde.
Nı.
Ay bana gelmesin ya. Çok heyecanlıyım.
Kime geldi?
Yere.
Oh my god!
Yemin ederim hissediyordum.
Ekin.
Kitabın ismi Tomorrow, Tomorrow, Tomorrow.
Hazırlayıp.
Siparişini ver.